Bu videoda tarihin en etkileyici liderlerinden biri olan Kleopatra'nın büyüleyici yaşamına tanıklık edeceğiz. Hem Mısır'ın son kraliçesi hem de diplomasi, güç ve zeka konusundaki ustalığıyla tarihe yön vermiş bir figür olan Kleopatra, sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda siyasi dehasıyla da bilinir. Julius Caesar ve Marcus Antonius ile olan ilişkileri, Mısır'ı koruma mücadelesi ve Roma'ya karşı verdiği stratejik savaşlar, onun hikayesini bir efsaneye dönüştürmüştür. Kleopatra sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir kültür elçisi ve bir ulusun sembolüydü. Hazırsanız Kleopatra'nın dünyasına adım atarak tarih sahnesindeki bu unutulmaz figürü daha yakından keşfedelim. Kleopatra, yedinci Thea Philopator, milattan önce altmış dokuz yılında İskenderiye'de doğmuş ve tarih boyunca en çok konuşulan figürlerden biri olmuştur. Ptolemaios Hanedanı'nın son hükümdarı olan Kleopatra, sadece Mısır'ın değil, Akdeniz dünyasının kaderini değiştiren bir lider olarak bilinir. Onun hikayesi aşk, güç ve trajediyle örülü bir destandır. Kleopatra'nın doğduğu Ptolemaios Hanedanı, Büyük İskender'in generallerinden biri olan birinci Ptolemaios Soter tarafından kurulmuştur. Yunan kökenli bu hanedan, milattan önce üç yüz beşten itibaren Mısır'ı yönetmiştir. Ancak Kleopatra'nın tahta çıktığı dönemde Mısır hem iç hem de dış baskılarla sarsılan bir devletti. Roma İmparatorluğu Doğu Akdeniz'deki etkisini artırırken Mısır üzerindeki ekonomik ve siyasi baskıyı da artırıyordu. Babası on ikinci Ptolemaios Auletes'in ölümüyle Kleopatra kardeşi on üçüncü Ptolemaios'la birlikte tahta geçti. Ancak kardeşiyle arasındaki güç mücadelesi Kleopatra'nın kısa sürede tahtı kaybetmesine ve sürgüne gitmesine yol açtı. Bu sürgün Kleopatra'nın siyasi dehasını kanıtladığı dönemin başlangıcı oldu. Suriye'de bir ordu toplayarak Roma'nın desteğiyle Mısır'a geri döndü ve tahtını yeniden kazandı. Kleopatra'nın yaşamındaki en önemli dönüm noktalarından biri Roma'nın güçlü generali Julius Caesar'la tanışmasıydı. Milattan önce kırk sekiz yılında Kleopatra, Sezar'ın desteğini kazanmak için dikkat çekici bir hamle yaptı.
Halıya sarılı bir şekilde Sezar'ın huzuruna çıkarak onun dikkatini çekti. Bu cesur hareket Kleopatra'nın zekasını ve diplomatik yeteneğini gözler önüne serdi. Sezar, Kleopatra'ya yalnızca siyasi destek vermekle kalmadı. Aralarındaki ilişki kısa sürede bir aşka dönüştü. Bu ilişki sayesinde Kleopatra tahtını sağlamlaştırarak Mısır'ın bağımsızlığını Roma etkisine karşı korumayı başardı. Kleopatra ve Sezar'ın birlikteliğinden bir oğulları oldu. Sesarion. Sesarion, Mısır'ın geleceği için bir umut kaynağıydı. Ancak Sezar'ın milattan önce kırk dört yılında suikasta uğraması Kleopatra'nın planlarını altüst etti. Sezar'ın ölümü sonrası Roma'da çıkan siyasi kaos Kleopatra'yı yeni ittifaklar kurmaya zorladı. Julius Caesar'ın ölümünden sonra Roma, Octavianus, Marcus Antonius ve Lepidus arasında bölündü. Kleopatra, Marcus Antonius ile stratejik bir ilişki kurarak Mısır'ın Roma üzerindeki etkisini artırmaya çalıştı. Milattan önce kırk bir yılında başlayan bu ilişki yalnızca siyasi bir ittifak değil, aynı zamanda büyük bir aşka dönüştü. Kleopatra ve Antonius, Doğu Akdeniz'de Roma'ya karşı bir güç merkezi oluşturmayı amaçladı. Ancak bu ilişki Roma Senatosu'nda tepkiyle karşılandı. Octavianus, Kleopatra'yı Mısır'ın büyücüsü olarak lanse ederek onun Roma karşıtı bir figür haline gelmesini sağladı. Milattan önce otuz bir yılında gerçekleşen Aktium Savaşı bu mücadelenin zirve noktasıydı. Octavianus'un ordusu karşısında Kleopatra ve Antonius ağır bir yenilgiye uğradı. Aktium Savaşı'ndan sonra Kleopatra ve Antonius İskenderiye'ye çekildi. Octavianus'un Mısır'a doğru ilerlemesi Kleopatra'nın çaresiz bir durumda kalmasına neden oldu. Roma'nın kölesi olmayı reddeden Kleopatra, milattan önce otuz yılında kendi hayatına son verdi. Rivayete göre bu ölüm bir kobra yılanının zehriyle gerçekleşti. Antonius da onun ölümünden kısa bir süre önce intihar etmişti. Kleopatra'nın ölümüyle birlikte Ptolemaios Hanedanı sona erdi ve Mısır, Roma'nın bir eyaleti haline geldi. Onun ölümü yalnızca bir devrin sonu değil, aynı zamanda Antik Mısır'ın bağımsızlığının da sonuydu.
Kleopatra sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda bir diplomat, bir reformcu ve bir kültür elçisiydi. Onun yönetimi sırasında İskenderiye, Akdeniz'in bilim, sanat ve ticaret merkezi haline geldi. Kleopatra, Mısır'ın yerel geleneklerini benimseyerek halkının desteğini kazandı. İsis tanrıçası ile özdeşleşmesi hem dini hem de siyasi bir stratejiydi. Ekonomik alanda da önemli reformlar gerçekleştiren Kleopatra, ticaret yollarını genişletti ve Mısır'ı Akdeniz'in en güçlü ekonomik merkezlerinden biri haline getirdi. Roma'ya yapılan tahıl ihracatı hem Mısır'ın ekonomik gücünü artırdı hem de Roma'nın siyasi istikrarına katkıda bulundu. Kleopatra'nın hikayesi yüzyıllar boyunca edebiyat, sanat ve tiyatroda farklı yorumlarla yer aldı. Shakespeare'in Antonius ve Kleopatra adlı eseri onun aşk ve trajedi dolu hayatını ölümsüzleştirdi. Modern dönemde ise Kleopatra, kadın liderlerin gücünü ve zekasını simgeleyen bir figür olarak görülmektedir. Onun portreleri ve heykelleri yalnızca güzellik ve cazibenin değil, aynı zamanda liderlik kararlılığının da sembolü olmuştur. Kleopatra'nın hikayesi yalnızca bir kadının değil, bir ulusun ve bir dönemin hikayesidir. Onun siyasi zekası, diplomatik dehası ve kişisel karizması tarih boyunca birçok insana ilham vermiştir. Kleopatra, sadece Antik Mısır'ın değil, dünya tarihinin en güçlü kadın figürlerinden biri olarak hatırlanmaktadır. Onun hikayesi, insanlık tarihindeki değişimlerin ve güç mücadelelerinin bir yansımasıdır. İşte bu videoda Kleopatra'nın büyüleyici dünyasına adım attık ve onun efsanevi hayatını derinlemesine inceledik. Mısır'ın son bağımsız kraliçesi olarak Kleopatra hem zekası hem de stratejik dehasıyla tarihte iz bırakan bir figür olmuştur. Onun iktidar mücadelesi, aşk ilişkileri ve Roma İmparatorluğu'yla olan bağlantıları hakkında konuşmak gerçekten ilham verici oldu. Umuyorum ki Kleopatra'nın gücünü, liderliğini ve ikili ilişkilerindeki ince dengeyi keşfetmek sizi de etkilemiştir. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.